Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle rahatlatıcı videoları çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün yanımda Ömer arkadaşım var benim. Arkadaşlar uzun zamandır Ömer'le video çekmiyoruz. Ben de dedim Ömer'i istemişsinizdir tabi, bir sürü like gelmiş. O yüzden sizi kırmayalım dedik, değil mi Ömer?
Evet. Benim gelmemi istiyorsanız 5 like atın.
Evet. 5 like atın, bir dahakine gelecek arkadaşlar. O zaman ne yapalım, başlayalım mı?
Başlayalım videomuza.
Evet. Rahatlatıcı videolar izleyeceğiz. Şimdiden rahatlamaya başladım gibi.
Ben çoktan rahatladım.
Bu ne? Ha, Ömer bak.
Şimdi şöyle havalar sıcak olduğu zaman arkadaşlar şöyle çırpma şey var ya.
Neydi? O yelpaze. Uy, çok güzel. Tamam. Rahatlamamaya çalışacağız. Tamam mı? Rahatlamak yok. Bunda rahatlatıcı bir şey yok gibi ama neyse. Oo. Bak oraya ne yaptı?
Benim arkadaşlar
<laughs>
bütün şeyleri
Oo.
dondurma tabii.
Dondurmayı yeşil, mavi, sarı, siyah. Oh.
Şöyle
Abi ya. Tam rahatlamak yok da. Unutuyoruz direkt.
Ben artık unutmadım.
Oo, bak bu da jöle mi? Ne bileyim. Bu ne? Aa, adam uğraşıyor ha. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız seviniriz.
Zilleri açmayı unutmayın.
Evet. Her gün yeni bir video atacağız arkadaşlar. Ondan haberdar olmak için bildirimleri açın. Bu ne? Az önceki neydi?
Şöyle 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 gidiyor.
Ha, bak. Oo, ağır çekim. Ağır çekim çok güzel oluyor. Kara atıyor. <gasps> Uy, bu ne? Çok güzeldi.
Da hızlı çek.
He, yok. Odası çok pis ya. Böyle temizleyecek, son halini gösterecek bize şimdi bak. Bekle. Adam aklını veriyor.
Kadın hakkını veriyor diye.
Ya da arkadaşıyla. Oo. Çok eski püskü bir evde kadın çok güzel bir ev yaptı.
Vallahi. Helal olsun diyelim değil mi?
Evet ya, o kadar kadıncağız uğraştı. Hala uğraşıyor ya.
<laughs>
Bulamazsın ya. Yazık değil mi kadına?
Oo. <gasps> Abi hiç çizik yapma, böyle kaçırmıyor. Biz direkt böyle hoppa diye üstünden geçemeyiz. Direkt kaçırırız. Çok güzel yaptı. Buz. Buz mu bu? İçim rahatladı.
Su değil, boynuzlu at var.
Boynuzun atı. Atın boynuzu. Yani boynuzu. Ağır çekim. Ağır çekim videoları çok güzel oluyor ya.
He şöyle.
Baksana havada böyle sanki uçuyormuş gibi duruyor böyle.
Şimdi onu uçuruyorum.
<laughs>
Oo, bardağı mavi yaptı.
Bu ne?
Adam gitti.
Nasıl bak nasıl çıkıyor böyle bum diye çıkıyor. Bak.
Dur hop. Şöyle. Bu yine hoş.
Biraz bağırarak.
Aa, yine hoş yaptı.
Bu ne? Ben rahatlamadım. Aa, domino taşları.
He.
Oy, biz bu okulda çok oynardık. Biz böyle merdivenden atıyorduk böyle pıtır pıtır iniyordu ama böyle değildi bizimki. Nasıl iniyorsa çok güzel iniyor değil mi?
Evet.
Bu denli iddialı olmasaydık Elçin'e Kazananlar Kulübü'nden ne kadar kazandığını sormazdık.
Reklam.
Reklamları hiç sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum. Bak. Bağırarak konuşuyorum. Helal mi?
Oh çok kötü o şey, hiç rahatlamadık ya. Rahatladın mı sen?
Oğlum rahatladım tabii.
Ben rahatlamadım.
Bak.
O bütün boyu gitti. Aa, 2 2 2 2 2.
Bak.
Aa, kuş.
Aa, kuş yaptı. İkilerle kuş yapılıyormuş iki sayısıyla. Vay be.
Vay. Adama bak.
Oo. Ne yapıyor?
Çok güzel bir şey yapıyor. Şöyle zıplıyor.
İçine kaçıyor. Ne yapıyor? Ne oluyor? Bu ne? Bu mıknatıs mı ne?
Aa evet.
Baksana kendisi çok güzel. Bu ne? Buz kırılmıyor mu? Oo, baksana daha nereden nereye gitmiş. Bir kırılsa.
Bir kırılsa
Bak.
bak çatladı.
Köpek de çatlatıyormuş onu şimdi.
O tam yeri.
Bak bu çok güzel. Bak bak. Ben buna bakmak istemiyorum. Baksana Ömer, rahatlatıcı değil mi?
Su geldi, hemencik o çıktı.
Hemen gidiyor değil mi? Dun diye.
3, 2, 1, 3, 2, 1, 0. Arkadaşlar 3'ten geriye saydığınız zaman gidiyor. Bak 3, 2, 1, 0.
Gitmedi. <laughs>
Çekiyorum. Üçe başladım. Oha.
Bu çok güzel. Böyle baksana nasıl akıyor.
O bununla şey yapılır şey. Makarna yapılır. Şöyle uzun makarna var ya.
Doğru. Var ya, içim titredi. Yeminle içim titredi şu an.
Benim
Baksana nasıl kesiyor. Ha. Patates bir yapıyor. Şık diye. Ha, magnum yapacak. Dondurma yapıyor.
dondurma arkadaşım, dondurma taktiğinizi de öğretiyorsun ya.
Yani.
Biz de yaparız.
<clears throat>
He deminki.
Ha deminki bu.
Hı hı. Ama yap.
Rahatlamadım bunda.
Ama dondurma taktiğini öğrendim.
Evet.
Dondurma değil de süs yaptı.
Nasıl süs lan?
Süs yaptı, paketin içine koydu.
Ben görmedim.
Ben bunu hiç rahatlamadım.
Ben de rahatlamadım.
Sadece süt döküyor.
Bunda da rahatlayacak bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Oo, var var.
Sonunda varmış.
Nasıl pırs diye böyle açıldı.
Bir şey osuruyor geldi, bir bıraktı, kendisi gitti.
Bak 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 çıkmasına bak. İyi izle bak.
Benim beynim ya rahatladı.
Bak her şeyde rahatlıyorsun ya. Ha, makas yani. Fazla şey. Oo.
Baby.
Bence Ömer biz başaramadık yani. Baksana hep hiç dayanamadık. 2 saattir o. Ay acıkmıştım hem de ya.
Abi. Aga be. Bir de karnım sar.
Oğlum sesli konuş, sesli.
Açtı. Ay.
Herkes bir dakika bakabilir mi?
Ah reklam.
Ya reklam ya.
Bir reklam gelmezse olmaz.
Aynen ya.
YouTube zaten reklamlara bayılıyor.
Dik dur.
E bunda ne var?
Slime. Çok çok güzel.
Slime, slime. Slime var. Slime yaptı ya.
Pin.
He, anladım ben.
Abi,
Kırılma şey bir elliyor olmuyorsa diğerini yapıyor sonra bu değişik.
anlamadım ama.
Görüşürüz arkadaşlar.
Dur dur, daha bitmedi. Tamam. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet.
Arkadaşlar Ömer'in gelmesini istiyorsanız kaç like Ömer?
5 like.
Göster elini.
5 like gelmesini istiyoruz arkadaşlar.
Yani çok bir şey değil yani.
Evet ya, 5 tane like sadece.
Evet.
Buton zilden de 5. Zilden de 4 like.
<laughs> Neyse tamam.
Ay zil.
Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bildirimleri de açın. Her gün yeni video sizinle karşınızda olacak.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Sağlıklı olun.
<laughs>